Merhaba arkadaşlar. E, Bu hafta sizlere yarım dalga doğrultucu ve tam dalga doğrultucu devrelerini anlatacağız. Devrelerini kuracağız e, ve çıkış gerilimlerini osiloskop yardımıyla gözlemleyeceğiz. Burada dikkatinizi çekmiştir. Bu devrelerin temel elemanı diyot. İkisinde de diyot önemli bir eleman. Diyotu geçen haftalarda anlatmıştık. İleri yönde akımı geçiren, ters yönde tıkayan devre elemanıydı. Geçen haftalarda basit bir devre de yapmıştık, örnek de yapmıştık. Geçen haftalarda şuna benzer basit bir örnek yapmıştık. Devresini kurmuştuk. Multimetre yardımıyla ölçmüştük. Ee, pozitif gerilim verdiğimiz zaman akım böyle aktığı için akımı akıtıyordu, İzin veriyordu. Yani burada kısa devreymiş gibi davranıyordu neredeyse. Tabii bir sıfır nokta yedi volt gerilim düşümü olup akımın akmasına sebep olup şu direncin üzerinden akımı akıtıyordu. Ters tarafta da şurası eksi, şurası artı olduğu zaman akım bu yönle geldiği için burada diyota denk geliyordu. Ters tarafta tıkama olduğu için diyot izin vermiyordu. Açık anahtarmış gibi davranıyordu. Devre üzerinden akım aktırmıyordu ve direncin üzerinde bir gerilim olmuyordu. Şimdi bunun çok benzerini şurada yarım dalga doğrultucu devresinde yapacağız. Burada en büyük fark, e, bunda biz D C gerilim verdik. Yarım dalga doğrultucusunda burada A C bir gerilim olacak. Alternatif bir gerilim olacak. Şimdi biz buraya bir giriş sinyali uygulayacağız. Sinüzoidal. Onu çizeyim şuraya. Bu döngü böyle devam edip gidecek. Sinüzoidal gerilimimizin tepe değeri sinyal jeneratörümüzden vereceğiz şimdi. Tepeden tepeye on voltluk bir gerilim vereceğiz. Yani artı beş volt, eksi beş volt arasında salınım yapan bir gerilim olacak. Ve elli hertzlik bir sinyal vereceğiz. Yani şebeke gerilimi gibi periyodu yirmi milisaniye olan bir gerilim vereceğiz. Tabii siz, e, illa bu frekansta, bu gerilim değerinde bir A C'yi doğrultacağız diye bir şey yok. Sizin yani doğrultmak istediğiniz farklı genlik değerlerinde, farklı frekanslarda A C dalgayı doğrultabilirsiniz. Biz bu hafta bunu yapacağız. Şimdi bizim bu devremizin girişi bu. Girişine tekabül eden çıkışı şimdi çizeceğim. Şuraları da şöyle çizeyim.
Şimdi ilk yarım periyotta gerilimimiz artı. Pozitif bir gerilimimiz var. Yani akımımız artı yönde akacak. Şu yönde akımımız akmaya çalışacak. Diyotumuz da doğru yönlendirmede olduğu için, yani anotu burada, katodu burada olduğu için diyot buradan akımın geçmesine izin verecek. Akım geçip diren, direncin üzerinden geçecek ve şurada bir çıkış gerilimi görebileceğiz. Ee, gördüğümüz gerilim de şurada A C mesela beş volt tepe değeri dedik. Şurada bir sıfır nokta yedi voltluk bir gerilim düşümü olacak. Tabi biz burada kolaylık olsun diye bunu ideal diyot kabul edelim. Şurada gerilim düşümü olmadığını kabul edelim. Burada sadece düzlenmiş gibi kabul edelim. Buradan akım akacak ve çıkışı aynı girişteki sinyali çıkışta da alacağız aynısını. Şu şekilde. Pozitif alternansta bu şekilde alabileceğiz. Şimdi negatif alternansa gerilimimiz negatif olduğu zaman akımımız da otomatikmen bu yönlü değil bu taraftan akmaya başlayacak. Akımımız böyle gelecek, direnci geçecek. Tabi burada diyot akıma izin vermeyecek. Açık devreymiş gibi davranacak. Yani bu devreden bir akım akmayacak negatif alternansta. Akım akmadığı için bu gerilim üzerinde bir, e, direnç üzerinde bir gerilim indüklenmeyecek. Yani çıkışımızda bir gerilim olmayacak. Burada sıfır gerilimini göreceğiz. Aynı şekilde burada pozitif gerilimde yine akım buradan akacak. Direnç üzerinde bir gerilim indükleyecek. Bu şekilde olacak. Negatifte gerilim sıfır olacak. Bu şekilde devam edip gidecek gerilimimiz. Tabii şurada eğer çıkışımızı, e, probun pozitif tarafını, yani kırmızı probu ya da sinyal jeneratörümüzün kırmızı timsahını buraya değil de şuraya takarsak, yani artıyı buraya, eksiği buraya takarsak, burada gördüğümüz şekilde şöyle bir şekil olacak. Onu da söylemiş olayım. Bu şekilde bir şekil olacak. Ya da şu diyotumuzu ters çevirirsek, bu yönlü değil de şu yönü buraya korsak, pozitif gerilimde akım buradan akamayacak. Sıfır olacak ilk başta. Negatif gerilimde akım böyle dönecek. Buradan akmasına izin verecek. Ve akım buradan aktığı için, şu okuduğumuz çıkışa eksi taraftan girdiği için de şöyle bir gerilim okuyacak. Şimdi bunları gördük, anladık. Ee, girişte bir A C sinyali uyguladık. Çıkışta şöyle bir sinyal aldık. Bu artık alternatif gerilim olmaktan çıktı. Çünkü hem artı yönde hem eksi yönde salınım yapmıyor. Eksi yöndekiler kırpılmış oldu. Bu bizim A C'den daha çok D C'ye benzer bir sinyal haline gelmeye başladı. Şimdi ben bunların tam D C de değil, bunların çıkışına Şöyle paralel bir kapasitör eklersem, eklediğim kapasitörün farad değerine göre buradaki sinyali biraz doğrultmaya çalışacak kapasitörler. Filtre işlevi görecek. Düşük değerli bir, düşük kapasiteye sahip bir kondansatör, kapasitör eklersem buraya mesela şöyle bir yardımda bulunacak şuralarda. Daha büyük değerde bir kapasitör eklersem daha böyle doğrultmaya çalışacak. İyice büyük bir kapasite değerinde kapasitör eklersem şöyle, şöyle bir hal alacak sinyalim, çıkış sinyalim. Yani D C'ye büyük oranda D C gerilimi elde etmiş olacağız. Şimdi devre üzerinde kurup bu sinyali görelim nasıl olduğunu. Şimdi bir tane diyotumuz çizgisi sağ tarafta olacak şekilde devrede de gördüğümüz gibi şuraya ekledim. Ucuna on K değerinde bir tane direnci devredeki gibi ekliyorum. Şimdi devredeki devre elemanlarım tamam. Şimdi gerilim ve A C gerilimi vereceğim. A C gerilim olarak sinyal jeneratöründen sin-, sinüzoidal dalga uygulayacağız. Gerilimini şuradan bildiğiniz üzere amplitüdünü on volt ayarlıyorum. on voltluk tepeden tepeye bir gerilim olsun. Frekansını da şebeke frekansına benzer elli hertzlik bir sinyal buradan ürettik. Şimdi sinyalimizin artısını diyotun anot bacağına bağlıyorum. Eksisini de şuradan gördüğünüz gibi dirence bağlıyorum. Şu an devremizi gerçekleştirdik. Çıkış sinyalini osiloskop yardımıyla okuyalım şimdi. Osiloskopumuzu şurada, bu artık bir A C sinyal olmadığı için D C'ye benzer D C bir sinyal olduğu için şuradaki coupling'ini A C'ye alacağız. Tabii şu kanal biri alalım. Zaten gerçi D C'deymiş. D C'ye aldık. Şimdi şu direncin şu ucuyla şu ucunu çıkışını oradan okuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çizdiğimiz gibi şöyle pozitifte geçiren, negatifte engelleyen, pozitifte geçiren bir sinyali görmüş olduk. Şimdi söylediğim gibi bu A C akım, A C gerilim olmaktan çıktı. Ama bunu şimdi D C'ye biraz daha benzetmemek, benzetmek için kapasitörle filtreleyeceğiz. Az önce de dediğim gibi küçük kapasite değerinden büyüğe doğru ben oraya paralel olarak şuraya kapasiteleri ekleyeceğim. Çıkıştaki değişimi gözlemleyeceğiz şimdi.
Şimdi şu dirence paralel bir şekilde kapasiteyi ekleyeyim. Şöyle kolaylık olsun diye şurada jumper'la. Çünkü oraya zor ya da direkt jumper'la uğraşmadan. Eksisi alt taraf. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük kapasite değerinde bir kondansatör, kapasitörü oraya ekledim. Çok hafif bir şekilde düzeltmeye çalıştı. Şimdi bu küçük değerli olanı çıkarıyorum. Daha büyük değerli olanı takıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha çıkış sinyalini düzeltti. Ya bunun da büyük değerini, en büyük değeri mesela takayım, iyice tam düzelttiğini görün. Evet arkadaşlar, en büyük değerdeki kapasitörü taktığımda neredeyse pürüzsüz bir D C elde etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu elde ettiğimiz D C gerilimin değerini de bir okuyalım. Az önce burada demiştik, e, A C voltajımızın tepe değeri beşti. Biz onu yarım dalgayla, doğrultucusuyla yarım dalga haline getirdik. Sonra kapasite ekledik. Şu şekilde düz bir çizgi elde ettik. Şimdi buranın normalde tepe değeri beşti. Diyotu ideal kabul ettiğimiz zaman. Yani burada bir gerilim düşümü olmazsa şurada görmesini beklediğimiz değer beşti. Şimdi tabi diyotumuz ideal değil. Bir sıfır, yaklaşık sıfır virgül yedi volt bir gerilim düşümü olacak. Şuradan çıkış voltumuzun değerini okuyalım. Ee, önceki haftalarda osiloskop dersinde anlatılmıştı. Şimdi şurada kanal birde her kareye karşılık gelen voltaj değeri iki volt şeklinde gösteriyor. Buradan da bakıyoruz ki şimdi sıfırdan, yani y'nin sıfır olduğu yerden, e, x çizgisinin uzaklığı, gerilim çizgisinin uzaklığı bir, iki tane kare. Yani iki kare iki volttan dört volt, yaklaşık dört voltluk bir gerilim değerini elde etmiş oluyoruz. Az önce de söylediğim gibi niye beş volt değil de, yani şuranın tepe değerinde bir şey görmedik de dört volt. Bunun en büyük sebebi, e, sıfır virgül yedi, yaklaşık sıfır virgül yedi voltluk bir diyotun gerilim düşümü. dört voltluk düz bir D C elde etmiş olduk yarım dalga doğrultucusuyla. Şimdi yarım dalga doğrultucusu bu kadar arkadaşlar. Şimdi tam dalga doğrultucu devresine gelelim. Bu bizim en sık kullanılan tiplerden biri olan, e, köprü tipi tam dalga doğrultucusu. Bunun önünde farklı olarak şu dikkatinizi çekmiş olabilir. Belki bazılarınız tahmin etmiştir. Burada iki tane şekil var, sembol var. Bobine benzeyen, birbirine dönük. Bu bir trafo arkadaşlar. Şurası bir trafo.
Bunun girişine bir A C sinyal uyguluyoruz. Çıkışından yine bir A C sinyal alıyoruz. Ama artırılmış, azaltılmış, yani gerilimi yükseltilmiş, düşürülmüş ya da aynı oranda da gerilim alabileceğimiz trafolar var. Biraz önce, biraz sonra onu kullanacağız. Şimdi zaten sizin kullanacağınız normalde hiçbir zaman sinyal jeneratöründen bir A C sinyalini işte doğrultup D C yapmazsınız. Çok büyük ihtimalle şebekeden aldığınız iki yüz yirmi volt A C sinyali işte beş volta, dokuz volta, on iki volta, yirmi dört volta düşürmek istersiniz. Öncelikle iki yüz yirmi voltluk yüksek bir voltaj değerini trafo yardımıyla işte yirmi dört volta, on volta, on iki volta artık ne lazımsa ona düşürmeniz lazım. O yüzden yani çok büyük ihtimalle siz bir doğrultucu yapacaksanız trafo kullanacaksınız. Bu trafo o yüzden burada var. Şimdi yine şurada bir A C sinyalimiz var. Trafonun sekonder ucundan A C sinyalimiz geliyor. Bunu da az önceki gibi tepeden tepeye on volt kabul edelim. Şuraya çizeyim yine giriş sinyalini. Giriş sinyalini şura olarak alalım. Şöyle bir sinyal gidiyor. Tepe değeri yine yaklaşık beş volt. Frekansı da yine elli hertz. Yani periyodu yirmi milisaniye değerde girişimizi buraya uyguluyoruz. Yine şimdi girişimizi uyguladığımızda çıkışımızı adım adım bakacağız, kontrol edeceğiz. Her yarım periyotta ne olduğunu, nasıl bir çıkış verdiğine bakacağız şimdi. Şimdi ilk periyotta gene gerilimimiz pozitif. Yani akımımız artı yönde akacak. Yani şu yönde bir akım akacak. Akımımız böyle gelip dolanıp eksi ucundan dönecek, tamamlayacak. Tabi tamamlayabilirse, diyotlar izin verirse. Akımımız bu yönde geldi. Burada yol ikiye ayrıldı. Akım böyle de gidebilir, böyle de gidebilir. İkisine birden gidebilir. Ama bakıyoruz diyotlar hangisi izin veriyor, hangisi vermiyor. Şimdi önce şu yöne bakalım. Bu yönde akım şey diyot tıkama yönünde. Yani akım bu yönde gidemez. O yüzden akımın hepsi şu yoldan bir devam eder. Şöyle gelir. Sonra burada yol yine ikiye ayrılıyor. Bir böyle bir böyle. Burada yine diyot tıkama yönünde bu yönlü akım için. O yüzden akım bu tarafa gelemez. Akımın tamamı bu yönden devam eder. Burada gerilim ölçtüğümüz, yani çıkış aldığımız yere artı ucundan girer. R üzerinden dolandıktan sonra bu şekilde gelip burada yol tekrar ikiye ayrılıyor. Burada iki diyot da iletime izin verme şeklinde. Fakat akım yola çıktığı yere geri dönmeyeceği için bu taraftan devam ederek yolunu tamamlıyor. Yani akımımız aktı. Buradan aktı, pozitiften girdiği için Çıkış gerilimimiz bu yönde oldu. Şimdi negatif yönde bakacağız. E, gerilim negatif olduğu zaman akım bu yönde değil de bu, bu yönde döndüğü zaman ne oluyor? Yine buradan yolları takip edelim. Akımımız böyle geldi. Burada yol ikiye ayrıldı. Burada diyot tıkamada olduğu için bu tarafa gidemedi. Akımımız bu yönde geldi. Burada yol yine ikiye ayrıldı. Burada diyot tıkamada olduğu için bu tarafa gidemedi. Akımımızın tamamı buradan geldi. Yine burada çıkış aldığımız, yani okuduğumuz yere artı tarafından girdi. Burası önemli. Artı tarafından girdiği için buraya yine artı çizeceğim. Artı tarafından girdi, geldi. Burada yine diyotlar ikisi de iletim halinde. Ama yola çıktığı yere geri dönmeyeceği için buradan yola çıkmıştı. Buraya geri dönmeyeceği için buradan dönüp yolunu tamamladı. Yani şuradan çıktı, dolandı, buradan geri döndü. Ve pozitif ucundan girdiği için yine bu sefer artı yönde bir gerilim elde etmiş olduk. Yani yarım dalga dönüştürücüde burada sıfır oluyordu. Tam dalga dönüştürücünün en büyük farkı burada da bir pozitif gerilim alıyoruz ve bu böyle, bu döngü giriş gerilimi verdiğimiz sürece böyle devam edip gitmekte. Şimdi bu yine A C gerilim giriş uygulamıştık. Çıkış gerilimimiz yine A C olmaktan çıktı. Negatif yönde hem pozitif hem negatif yönde salım yapmadığı için bu artık bir A C sinyal değil. D C'ye daha yakın bir sinyal haline geldi. Bunda da yine aynı şekilde yarım dalgada yaptığımız gibi şurada çıkışına gelip kapasite eklersek, eklediğimiz kapasitenin değerine göre, farad değerine göre burada küçük düzeltmeler ya da daha büyük düzeltmeler görebileceğiz. Şimdi bunun da devresini kuralım arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Şimdi şu ilk diyotumu koyayım. Bunun çizgisi, yani katot tarafı bu taraf. Bunun katot tarafı yukarı taraf. Bunlara dikkat ederek bu köprü diyotları yerleştiriyorum. Yine katot tarafı alt taraf.
Köprü diyotlarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bunlara gerilimi şu üst, üst taraf ve alt taraftan bir gerilim uygulayacağız. Şimdi bu devrede olduğu gibi e, trafo kullanalım biz de. Köprü diyotumuzun daha sağlıklı bir çıkış vermesi için. Şimdi bu bizim trafomuz. E, birebir trafomuz. Yani girişinden diyelim işte on voltluk bir A C verdiğimiz zaman şu çıkışından yaklaşık, biz bunu ölçtük, tam birebir değil de yaklaşık yüzde doksan oranında birebir on voltluk bir çıkış almayı beklediğimiz bir trafo. Ya da şu iki uçtan, şu ortadaki uç ve üstteki uçtan alırsanız, işte buradan on volt A C verirseniz buradan beş volt A C alırsınız. Buradan beş volt ayrı ayrı iki tane A C alabileceğiniz bir trafo. Ve şimdi buradan on volta gireceğiz. on voltluk bir çıkış alacağız. Şimdi sinyal jeneratörümüzün output'unu şunları alalım, takalım. Artı ucunu yukarı, eksi ucunu aşağı verdik. Şuradan on voltluk bir sinyalimizi verdik. Bu birebir trafo olduğu için on voltluk sinyalimizi buraya şu an gelmiş durumda. Buradan çıkışları alalım. Devremize verelim diyotlarımızı. Şu iki çıkışı timsah yardımıyla az önce de söylediğim gibi A C gerilim diyotlarımın birisi üstüne, diğerini de altına taktık. Şimdi bir de output'u okumak için bir direnç bağlayacağız. Onun çıkışlarında birini şu noktadan, birini şu noktadan alacağız. Şimdi direncimiz on K'lık direncimiz şurada.
Çıkışımıza da direncimizi ekledik. Artık devremiz hazır halde, bu şekilde getirdik. Sinyalimizi uyguladık. Şimdi bu direnç üzerinden çıkış gerilimini gözlemleyeceğiz. Osiloskop yardımıyla artı ucunu direncin pozitif tarafına, pozitif tarafı da şuradan geliyor. Evet arkadaşlar, osiloskop üzerinden de gördüğünüz üzere şu çizdiğimiz tam dalga doğrultucusunu elde etmiş bulunmaktayız. Çıkış değerimiz yine girişimiz tepeden tepeye on volttu. Tepe değeri beş voltluk bir sinyal vermiştik. Yani çıkışımızın da şu tepe değerinin yaklaşık diyotlardaki kayıpları da göz önünde bulundurursak beş voltluk bir değer olmasını beklemekteyiz. Tabi dediğim gibi iki tane burada, e, akım geçerken iki diyotun üzerinden geçip gittiği için hani bir buçuk iki volta yakın bir gerilim düşümü olduğu için şurada işte üç nokta bir üç nokta iki voltluk bir tepe değerini görüyoruz. Şimdi az önce de söylediğim gibi bu artık bir A C gerilim değil ama D C gerilime yakın bir gerilim. Buna kapasitör takarak, e, filtre ederek D C gerilime iyice benzetebiliyoruz. Yine düşük kapasite değerli bir kapasitör ekliyorum oraya. Şunları izin verse. Şunu aşağı çekeyim. Gördüğünüz üzere biraz daha düzeltti. D C'ye benzetti. Ama tabi dalgalanmalar, ripple'lar yine var. Daha büyük değerli bir kapasite takacağım. Gördüğünüz gibi D C'ye biraz daha benzetti. Çok hafif bir dalgalanması kaldı. Ve en büyük değerli elimdeki kapasiteyi de oraya taktıktan sonra dümdüz olduğunu göreceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, girişimde bir A C sinyal uygulamıştım. Çıkışında düz D C sinyalimi elde edebildim. Bu haftada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar.